Hepinize merhaba. Bugün bir din dersi olan akaidi işleyeceğiz. Ve akaidde konumuz kaza ve kader, külli ve cüzi irade. İrade seçmek, istemek, yönelmek, tercih etmek ve karar vermektir. Diğer bir ifadeyle irade insanı iki şeyden birini yapmayı tercih etmeye ve tercih ettiği şeyi yapmaya yönlendiren güçtür. Külli irade ve cüzi irade vardır. Külli irade yani Allah'ın bize tercih ettirdiği, Allah'ın yaptığı şeylerdir. Mesela cinsiyetimiz, göz rengimiz, kalp atışımız, nefes alıp verme, sindirim sistemi, anne babamız, ecelimiz, milletimiz. Bunlara Allah karar verir, biz değil. Şimdi sıra cüzi irade, yani bizim karar verdiğimiz şeylerdir. Dinimiz, mesleğimiz, kazancımız, kendi kararlarımız, düşüncelerimiz, iyi ve kötü olmak, ibadetlerimiz. İnsan akıllı ve düşünen bir varlıktır. Sorumluluk verilen karar sonrasında doğan sonuçları kabul etmesidir. İnsanın özgür iradesiyle yaptığı her davranıştan sorumlu olması kaderidir. Kader, Yüce Allah'ın başlangıçtan sonsuza kadar olmuş ve olacak şeylerin zamanını, yerini ve her türlü özelliğini önceden bilip takip etmesidir. Kaza, Allah'ın ezelde irade ve takdir ettiği şeylerin yeri ve zamanı gelince gerçekleşmesine ise kaza denir. Emek, İnsanın bir amaca ulaşmak için, yarar elde etmek için zihinsel ve bedensel olarak çaba sarf etmesi, gayret göstermesidir. Rızık, Yüce Allah'ın canlılara yiyip içmek ve yararlanmak için verdiği her şey demektir. Ecel, ömrün bittiği, hayatın sona erdiği zamana denir. Allah'ın verdiği yaşam süresinin sona ermesine ecel denir. Bir sonraki din dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.